Gördün mü? Hatta bunlar aparatla gelmiş. Montajı kolaylaştırmak için. Bak şöyle bir aparat var. Gördün mü?
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Dünyada ikinci, Türkiye'de ise tek olan Peugeot iki yüz sekize çeki demirini montajını sağladık. Videomuzda kesitler halinde bunu aktarıyor olacağım. Çeki demiriyle karavan dünyasına adım atmış olacağız. Sizler de yorumlarınızı belirtirseniz bundan sonraki videolarda daha detaylı buluşuyor olacağız. Hepinize şimdiden iyi seyirler.
Çok da sağlam.
Bunu şey kalmamış ama sonra getiririm.
He?
Bunu yazayım da marka kalmamış. Getireyim mi sonra getireyim.
Getirirsin ya, fark etmez. İstersen. Şimdi kombinasyonlara bakalım. Gördün mü? Hatta bunlar aparatla gelmiş. Montajı kolaylaştırmak için. Bak şöyle bir aparat var. Şu aparatı şöyle atacağız. Şu delik olması lazım.
Bak ne güzel. Gördün mü? He. beş yüz yirmi yüz elli var. Kaç lira vereceğim? Yok, kaç lira kaç? Nereye çektin? Kaç lira çektin? Şu çektin mi? Ya üç dört bine gelir. Tamam, görüşürüz.
Mayıs ayında çeki demirinin siparişini dört bin beş yüz otuz bir T L'ye sipariş verdim. Arıza lambasını yakmasın diye modül sistemi taktırdım bin yedi yüz kırk liraya. Ve bunların T S'deki onayı için bin sekiz yüz altmış altı T L ücret ödedim.
bin beş yüz T L çeki demirinin montajı için ve bin iki yüz T L'de çeki demirinin projesi için ücreti tuttu. Son olarak noterde ruhsat değişikliği için ise yedi yüz on yedi T L verdim. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Peugeot iki yüz sekiz ile ilgili sormak istediğiniz her konuyu yorum kısmında belirtip ulaşabilirsiniz. İyi seyirler.